Devam ediyoruz Roj TV'de sevgili izleyiciler. Hatırlanacağı gibi geride bıraktığımız haftalarda Paris ile Ankara arasında Ermeni meselesiyle ilgili soykırımı suç sayan yasayla ilgili tansiyon yükselmişti. Türkiye'nin Recep Tayyip Erdoğan'ın tehditleri vardı. Yasa senatodan geçti. Tehditler, yaptırımlar gelecekti. Bunların hiçbirisi gelmedi. Peki neden? İşte Hüseyin Ali, Özgür Politika Gazetesi yazarlarından Hüseyin Ali bunu sorguluyor.
Türkiye bir hafta Fransa'nın soykırımı inkar yasasını tartıştı. Yasa geçerse Fransa'ya şöyle gösteririz, böyle gösteririz dediler. Ancak yasa kabul edilince fazla tepki göstermediler. Özellikle Erdoğan yasa meclisten geçtiğinde bağırıp çağırmıştı. Ancak senatodan geçince sesini fazla yükseltmedi. Basın Başbakanın senatörlerin Anayasa Mahkemesi'ne başvurmasından çıkacak sonucu beklediğini belirtti. Başbakanın neden sesini yükseltmediği konusunda esas gerçeği hiç kimse söylemedi. Fransa, Roj TV'nin yayın yaptığı uyduları hiçbir hukuka dayanmadan karartınca soykırımı inkar yasasının geçeceği ve Türkiye'nin de buna fazla tepki göstermeyeceği anlaşılmıştı. Çünkü Türkiye için Kürt Özgürlük Hareketi'ni tasfiye etmek her şeyden önemlidir. Özellikle AKP için hiçbir şey Kürt Özgürlük Hareketi'ni tasfiye etmekten daha önemli değildir. Eğer Fransa geçmişte yaşanan bir olay için bir yasa çıkarma karşılığında Roj TV'yi kapatıyorsa, AKP için bu yasanın çıkması o kadar da önemli değildir. Bu kabul edilebilir. Roj TV'nin kapatılması için Türkiye'nin bu birkaç yıldır her türlü imkanı kullandığı biliniyor. Bu nedenle Fransa uyduları Roj TV'ye kapatılınca AKP Fransa'da söz konusu yasanın Senato'dan geçmesini geri plana atmıştır. Ancak ne siyasi alanda ne de basında kimse bu gerçeği dile getirmemiştir. AKP için kendisini eleştiren basını susturmak çok önemlidir. Bu nedenle Fransa Roj TV yayını engellenince inkar yasasının çıkması ikinci planda kalmıştır. Roj TV belki bir hafta uydudan yayın yapmayabilir ama biz kısa sürede yayın yapacak bir yol bulacağına inanıyoruz. Çünkü Fransa bu yasayı Türkiye'ye kabul ettirmek için hukuku çiğneyerek uydu yasağı getirmiştir. Ancak her ülkede böyle bir hukuk dışılığa başvurulması zordur. Çünkü Danimarka Mahkemesi kapatma kararı almamıştır. Zaten Danimarka Mahkemesi delil bulsaydı kendisi lisansı iptal ederdi. Böylece Roj TV için yayın yapma imkanı kalmazdı. Ama Danimarka Mahkemesi böyle bir karar almadığı için Roj TV'nin yayın yapması önünde hiçbir engel yoktur. Nitekim şimdi internet üzerinden yayın yapmaktadır. Kısa sürede de uydularda yayın yapması beklenmektedir.
Roj TV gibi televizyon, ajans ve gazetelere düşmanlık da bu nedenledir. Kürtler üzerindeki kültürel soykırım ve tüm baskıları bu medya organları dünyaya duyurduğu için bu yayınların kapatılması için her türlü yol ve yöntem deneniyor. AKP Türkiye'de muhalif basın bırakmak istemiyor, dışarıda muhalif basın bırakmak istemiyor. AKP kadar siyaset, basın, aydınlar ve gazeteciler üzerinde baskı uygulayan bir hükümet tabii ki bu baskıların topluma ve dünyaya yansıtılmasını istemez. Bu nedenle AKP belalısı olan Roj TV'ye uydular kapatılınca milliyetçi hamaset yapmaktan vazgeçmiştir. Çünkü farklı davranırsa Fransa uyduları yine Roj TV'ye açılabilir.
Hüseyin Ali'nin yazısı böyle, sorguladığı konu da buydu. Irfan Cüre ile bu meseleyi tartışacağız. Şimdi yazıda tabii yazı yazılı zaman Roj TV'nin uydusu yoktu. İşte Roj TV dün akşam saatlerinde yeni uydusundan, yeniden uydu üzerinden yayına geçti. Intelsat uydusu üzerinden. Hemen Irfan Cüre'ye de bu meseleyi soracağız, bunu konuşacağız. Sayın Cüre, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Erdal.
Hüseyin Ali'nin yazısını okudunuz mu? Şimdi Hüseyin Ali bir noktayı sorguluyor. Fransa ile Ankara arasında tansiyon yükselmişti. Ermeni yasa tasarısıyla ilgili. Daha doğrusu Ermeni soykırımını inkar eden yasayla ilgili. Türkiye'nin tehditleri vardı. Eğer senatodan karar geçerse ve inkar yasası kabul edilirse yaptırım uygulayacağız demişti. Ama senatodan geçti, hiçbir şey olmadı. Hatta Erdoğan'ın şöyle bir açıklaması olmuştu. Biz sakin olacağız, biz büyük bir devletiz. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde durum değerlendirmesi yapacağız gibi gayet yumuşatıcı bir açıklaması gelmişti. Şimdi Hüseyin Ali de sorguluyor, diyor ki bu tamamıyla diyor Roj TV pazarlığı ile ilgili bir durumdur. Katılıyor musunuz?
Şimdi Hüseyin Ali'nin yazısını ben de okudum. Tabii bir meselenin bir yanını güzel açıklamış, vurguluyor zaten bunu. Ancak mesele biraz daha herhalde çetrefil. O da şu, yani AKP hükümeti, Erdoğan aslında bütün daha önceki yaptırım tehditlerine, ortalığı yakıp yıkmasına rağmen kendisinin yapabileceklerinin de çok sınırlı olduğunu bu kısa zamanda aslında biraz daha fark etti zannediyorum. Aslında başlarken de biliyordu ama kendisinin <clears throat> bu kadar çok bağırıp çağırmasıyla Fransa'nın meclisinin veya senatosunun geri adım atmayacağını gördü. Tabii ki burada arka planda özellikle devlet düzeyinde Kürt Özgürlük Hareketi'ne ve onun durumunu bütün dünyaya yansıtan basın yayın organlarına karşı tutum konusunda ne türlü pazarlıklar döndüğünü birebir bilmiyoruz ama bunu bilmek için oradaki görüşmede olmak gerekmiyor. Alınan tavırlar ortada. Herhangi bir hukuka, herhangi bir ticari ahlaka, geleneğe uymayan bir şekilde herhangi bir mahkeme kararına dayanmaksızın Roj TV'nin yayınlarına engel çıkartılması doğrudan doğruya bu pazarlıklarla, görüşmelerle, doğrudan veya dolaylı görüşmelerle ilgilidir diye ben de düşünüyorum. Ama işin bir başka yanı daha var. O da şu, yani bugün böyle yaparlar, yarın başka bir şekilde yine bu ortaklığı devam ettirirler diye düşünüyorum. Özellikle Fransa ile olan gerilim sadece Ermeni soykırımı ile ilgili değil, aslında bugünle ilgilidir. Bu özellikle dün ve bugün sizin haberlerinizde de kısmen yer verdiğiniz Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi, Amerika Dışişleri Bakanı Hillary Clinton'ın açıklamaları ve Fransa'daki gelişen durum ve Erdoğan'ın da aslında ilk tepkisinden sonra oldukça sakin denilebilecek şekilde yine Sarkozy'ye ve Fransa'ya yüklenmesini hep birlikte ele aldığımız zaman görünen durum şudur.
Evet.
Aslında bu üç devlet, yani Fransa, Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ve bugün bu devletleri yöneten siyasi aktörler özgürlüğün, demokrasinin, halklar arasında kardeşliğin bayrağını değil, tam tersini savunuyorlar. Zaten böyle bir düşüncede, böyle bir politikada oldukları için NATO birleşmişler ve bunu uyguluyorlar. Yani dolayısıyla bunların yasaların kendilerine el verdiği, bazen yasaların üzerine çıkarak yaptıkları uygulamalar dikkate alındığı zaman bunlardan Kürt halkına veya Kürt halkı gibi ezilen mazlum halklara bir hayır gelmeyeceğini biliyoruz.
Evet. Şimdi Sayın Cüre, yasalardan söz etmişken aslında ABD'nin Ankara Büyükelçisi'nin itirafı son derece önemli. Roj TV ile ilgili olan kısmını en azından konuştuğumuzda. Diyor ki biz Avrupalı dostlarımızdan ricada bulunduk veya rica ettik diyor.
Aslında
Dolayısıyla Roj TV'yi susturduk. Yani Avrupalı dostlar derken herhalde Fransa'dan söz ediyor haklı olarak. Şimdi uydu meselesi üzerinden susturduk diyor. Şimdi hukuk yoluyla bu yapılmıyor.
tabii.
Yani Roj TV değil mi? Yani Avrupa'daki hukuka göre kurulmuş, yayın yapan bir televizyon kanalı. Eğer herhangi bir sorunuz varsa sizin Roj TV ile, bu ABD'nin Ankara Büyükelçisi de olabilir değil mi?
Evet.
Hukuk yoluna başvurursunuz. Dolayısıyla Danimarka yargısı Roj TV'nin yayınlarını engellememiş. Bir büyükelçi, ABD'nin büyükelçisi diyor ki ricada bulunduk, dolayısıyla sesini kestik. Bu bir skandal değil mi? Bu suç işleme değil mi? Bu ne anlama geliyor? Dolayısıyla buradan da büyükelçi hakkında Davaların açılması mümkün mü?
Hukukçu olarak hukuken mümkün mü bilmiyorum.
Evet.
Hukuken böyle bir dava açmak mümkün mü bilmiyorum. Ancak şunu söyleyebilirim. Büyükelçinin açıklamaları bir taraftan skandal ama bir taraftan da bu sürçülisan denilecek şekilde geçerken söylenmiş boş laflar değil diye düşünüyorum. Yani o bir özür hata işlemedi bence. O bilinçli olarak söyledi. Yani çünkü Türkiye'de özellikle AKP hükümetinde ya biz bu kadar mücadele ediyoruz, dostluğumuzu gösteriyoruz, NATO'da parçalanıyoruz, bize destek çıkmıyorsunuz diye bir şikayet vardı.
Evet, evet.
O da yani fazla sesinizi çıkartmayın, bak biz sizin için neler yapıyoruz, yani yerinizi bilin diye aslında bu bir taraftan da AKP için, Erdoğan için, Türk devleti yöneticileri için aslında küstahlık sayılması gereken bir aşağılama bence. Ama bunu tabii onlar böyle mi algılarlar bilemiyorum. Bir işin bir başka boyutu daha var tabii ki. Ya bu Roj TV ile ilgili biliyorsunuz Avrupa'da daha önce de Almanya engel çıkartmak istemişti. Üstelik İçişleri Bakanı bunu yapmıştı. Ne oldu sonra? Avrupa yargısı, Almanya mahkemeleri bir bir bu engelleri, bu yasaklamaları ortadan kaldırdı. Yani Roj TV ile ilgili gelişmeyi bütün izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz biliyorlar. Dolayısıyla yasalara dayanarak, hukuk, daha doğrusu hukuk içerisinde kalarak bugünün dünyasında Roj TV gibi yayınları, medya organlarını yasaklamak, susturmak mümkün değil. Hukuk içinde kalındığı sürece. Ne yapıyor bu Roj TV veya benzeri yayın organları? Olayları, yaşanan gerçekliği halka duyuruyor. Yani haber veriyor. Bu haber vermek işini yapanlar işte muhabirler, televizyon muhabirleri, gazeteciler. Gazetecilik zaten böyle bir şey. Ama AKP'nin özellikle AKP hükümetinin gazetecilerle istediği ise halka haber vermek, gerçekleri duyurması değil, halka değil, devlete haber verin deniyor. Devlete herhangi bir olayı, gerçek veya çarpıtılmış herhangi bir olayı halka değil de devlete vermekle görevli olanlara muhabir değil, muhbir denir. Yani muhbir devlete, muhabir halka haber verir. AKP'nin istediği tıpkı Zaman Gazetesi gibi, iki gün önce orada konuştu kendisi, Zaman Gazetesi gibi ya muhbirlik yapacak ya da gerçeği çarpıtarak psikolojik savaşın Kürtlere karşı, demokrasiye karşı psikolojik harbin aracı yayın organları istiyor. Bu nedenledir ki Erdoğan ve AKP hükümeti gerçek gazetecilerin, yani muhabirlerin, yani olayları olduğu gibi halkın bilgilenmesine sunanların Susturulmasını, onların katil, cinsel taciz ve benzeri gibi iftiralarla aşağılanmasını istiyor ve böyle yapıyor. Oysa ki aslında dönüp kendi yanındakilere bakması gerekiyor. Gazeteci kılığı altında bir zamanlar nasıl Irak'taki savaşa katılan embedded, yani yedirilmiş, beslenmiş ve bindirilmiş gazeteciler kılığındaki gazetecilere benzeyen insanlarla çevrili olduğunu görecektir kendisi.
Peki.
Ama şunu söylemek mümkün. Roj TV ve benzeri özgürlükten yana gerçek ki gazetecilikten ve basın ahlakına göre çalışan habercilerden yana gelişmeyi ne AKP hükümeti ne TC devleti ne başka devletler engelleyemezler. Eskiden bunun teknikleri yoktu, engelliyorlardı. Ama 21. yüzyılda tekniğin bu kadar geliştiği dönemde bir sürü engellemelere rağmen bu engelleri aşacak zeka, örgütlülük, kararlılık artık bizde de var. Dolayısıyla bunlara vız gelir, tırıs gelir, geçer demek gerekir diye düşünüyorum.
Çok İrfan Cüre, çok teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Başarılar diyorum.
Sağ olun. Irfan Cüre ile konuştuk. Gazeteci yazar Irfan Cüre, Roj TV ile ilgili, en azından bundan sonrasıyla ilgili de önemli açıklamalarda bulundu. Türkiye, Fransa ve ABD'nin ilişkileriyle ilgili. Bir başka konuyla devam ediyoruz. Öcalan için özgürlük yürüyüşü de geri sayım başladı.